Gençler merhaba. Bu videoda simyadan kimyaya konusu hakkında konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hocam bu konudan çok fazla soru gelmiyor deyip bırakanlar var. Arkadaşlar bu yanlıştır. Soru gelmeyecek manası burada yoktur. Yani soru gelebilir. Ne yapacaksınız? Soru geldi diyelim ki sınavda gözetmeni çağırıp hocam bundan soru gelmeyecekti diyecek halimiz yok değil mi? O yüzden kısa bir konudur, sözel bir konudur. Konuyu kavrarsak garanti net olacak bir konudur. Başlayalım. Bir kere arkadaşlar simya nedir? Bir genel kültür bilgisi olarak da bilmemiz gereken bir meseledir. Simyacı dediğimiz zaman bizim aklımıza iki büyük hedefi olan insanlar olacak. Bir, bu insanlar ölmek istemiyorlar. Ölümsüzlük peşinde koşuyorlar. Bunun için de abı hayat dedikleri bir suyu bulmak için mücadele ediyorlar. İki, bu insanlar her şeyi, bütün değersiz madenleri altına çevirmek istiyorlar. Bunun için de felsefe taşı isimli ütopik bir taşın peşinde gidiyorlar. Peki hocam bunları buldular mı? Ölümsüzlüğü buldular mı? Hayır, hepsi öldü. Peki felsefe taşını buldular mı? Hayır, altına çeviremediler. O zaman hocam bunların yaptıkları bütün çalışmalar boşuna mı? Değil. Çünkü niye? Simya tek başına bir bilim olmasa da arkadaşlar bilimin temelini atmıştır. O yüzden biz simyadan kimyaya diyoruz. Dikkat! Simya bir bilim değildir. Ancak bilimsel çalışmaların ve keşiflerin önünü açmıştır. Simyacıların iki önemli uğraşı vardı. Bir, ölümsüzlüğü bulmak istiyorlar. İki, değersiz madenleri neye çevirmek istiyorlar? Altına çevirmek istiyorlar. Bu iki hedef içerisinde arkadaşlar çalışmalarını yapıyor simyacılar. Peki simyanın diğer ismi nedir? Bu da bir soru. Arkadaşlar simyanın diğer ismi alşimidir. Simya ile uğraşanlara simyacı denilebildiği gibi başka ne denir? Simyager de denir. Kimyager gibi düşünün. Bir de ne denirmiş? Alşimist denir arkadaşlar. Simyanın diğer ismi alşimi kaynaklarda gelir, soru bankalarında gelir, deneme sınavlarında gelir, YKS'de gelir mi? Bunu hep birlikte arkadaşlar göreceğiz. Devam ediyoruz şimdi. Simya bir bilim değildir dedik. Bunu açıklayalım. Simya niye bir bilim değildir? Çünkü bir, sadece Deneme yanılmaya dayanır. 2. Sistematik bilgi birikimi içermez. 3. Teorik temelleri yoktur. Hocam ne demek sadece deneme yanılmaya dayanır? Mesela arkadaşlar sabunun keşfini hatırlayalım. Bir keçi bulmuşlar. Keçiyi kızaltıyorlar. Ateşin üzerinde kızaltıyorlar. Keçinin yağı külün üzerine dökülüyor. Ve orada yapışkan bir madde ortaya çıkıyor. Nedir buradaki olay? Keçinin yağı bildiğimiz yağ. Kül nedir? Oradaki kostik. Dolayısıyla bunlar arasındaki tepkime sonrasında bir temizlik maddesi oluştu. Arkadaşlar bununla ilgili bir ön çalışma yapmamışlardı. Bununla ilgili bir bilgi birikimi toplamamışlardı. Tamamen deneme yanılma ya da sınama yanılma sonucunda bunu buldular. Peki neler vardır arkadaşlar simyacıların bulduklarında? Bütün boyar maddeler var. Mayalama fermentasyon dediğimiz olay, eleme yöntemini buldular. Barut, dikkat, barut var. Cam, simya döneminde var. Mürekkep, alaşımlar, kavurma dediğimiz buradaki bildiğimiz yemek kavurmadan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Yani yüksek ısıda pişirme var. Kristallendirme var. Bir dipnot, ayrımsal kristallendirme yok. Hocam kristallendirme nedir? Ayrımsal kristallendirme nedir? Bunu karışımları ayırma yönteminde konuşacağız. Kıbrıs taşı, süzme, esans. Bakın o dönemde arkadaşlar parfüm dediğimiz madde var. Şimdiki gibi karışık kimyasallarla olmasa da basit düzeyde var. Seramik, fırın. Fırın dediğimiz zaman bugünün fırınlarını düşünmeyeceğiz. O dönemki şartlar içinde pişirme eylemi olduğu için fırın var. İmbik var. İmbiği kim bulmuştur? Bunu konuşacağız. İmbik ne işe yarar? Damıtmaya yarar. Erime potası, kroze, göz taşı, tuz, şap, kezzap, sabun, tuz ruhu, kükürt tozu, mürekkep o dönemlerde arkadaşlar var. Ve tuz simya döneminde çok önemlidir. Biz bugün tuzu sadece yemekleri lezzetlendirmek için kullansak da o dönemde bir, et bozulmasın diye tuzlanıyordu. İki, arkadaşlar tedavi yöntemi olarak da tuz kullanılıyordu. Biz bugün yaraya tuz basmak deyimini kullanıyoruz. O dönemde bunu gerçekten yapmışlardı. Devam ediyoruz.
O dönem bilinen elementler altın, gümüş, bakır, kükürt, demir, civa. Ne soruyorlar? Hangisi simya döneminde yoktur? Uranyum mesela yeni bir element. Simya döneminde yoktur. Simyacılar hangi alanlarla ilgilidir? Tıp, metalurji. Hocam metalurji ne demek? Bunun mühendisliği var arkadaşlar. Simyacılar her şeyi altına çevirmek için bütün metalleri karıştırdılar. Neyi buldular? Alaşımı buldular. Alaşım, metal metal karışım. Sonrasında da metalurji bölümünün temelini attılar. Dinle ilgilendiler, felsefeyle ilgilendiler, astrolojiyle ilgilendiler. Zaten birazdan isimleri göreceğiz. Mesela İbn Sina dediğimiz zaman sadece tıp hekimi değil, birçok alanda uzman olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi isimlere biraz başlayalım. Empedokles. Arkadaşlar Empedokles bir filozoftur. Filozof. Yani bir bilim insanı değil. Ama filozoflar niye önemli? Önce fikri ortaya attılar. Bakın su, hava, toprak, ateş. Bunun ilk fikrini ortaya atmıştır. Daha sonra bunu geliştiren Aristo olmuştur. Ve kimyasal bağı da kendisi kendi fikri yapısıyla demiştir ki sevgi ve nefretle bunu özdeşleştirmiş. Yani sevgi olduğu zaman maddeler birbirine yaklaşır, nefret olduğu zaman da uzaklaştırır demiştir. Peki bugün bilimsel anlamda molekül kavramının tanımını yapan kişi kim? Bu da dipnot Avogadro'dur arkadaşlar. Empedokles ilk fikri ortaya atmışsa da Avogadro bunun bilimsel tanımlamasını yapmıştır. Peşine Demokritos. Demokritos ismi atomda da geçmişti. Arkadaşlar Demokritos atomla ilgili bir bilimsel çalışma yapmadı. Atom modeli ortaya koymadı. Kimle karıştırmayın bunu? Dalton'la karıştırmayın. Dalton ilk atom modeli. Demokritos atom fikrini ortaya atmıştı. Yani her şey bölünüyor. Bir şey de bölünmesin. O da zaten Yunanca'da atom kelimesidir. Bölünemeyen demişti. Ve maddelerin birbirinden farklı olmasının sebebini de atomların şekilleriyle açıklamıştı. Aristo 4 element kavramı, bu önemli. Denemelerde gelir. Soğuk ıslaksa bu suyu temsil ediyor. Yani bugünün sıvı maddelerini. Soğuk kuru toprak, katı maddeler. Islak sıcak hava, gaz maddeler. Dikkat bakın ta o dönemde kuru sıcak ateş. Biz bugün maddenin dördüncü hali olarak yorumladığımız, tanımladığımız plazmadan bahsediyor. Geldik Türk İslam aleminin önemli kişilerine, isimlerine. Zaten arkadaşlar bilim tarihini incelediğinizde İslam alimlerinin bir döneme çok ciddi anlamda vurguladığını, bir döneme gerçekten imzasını attığını göreceksiniz. Kimya biliminin temelini atmıştır. Bu yüzden ne olarak bilinir? Kimyanın babası. Dikkat! Kimyanın babası olarak bilinir. Atomun parçalanabileceğini söylemiştir. Bakın ne zaman? O tarihte atomun parçalanabileceğini söylemiştir ve imbik yöntemiyle damıtmayı bulmuştur. Kim? Cabir bin Hayyan. Er-Razi. Arkadaşlar Razi biraz daha tıp üzerine çalışmalar yaptı ve ne yaptı? Kızamık hastalığı. Kızamık hastalığı ile ilgili, Razi dediğimiz zaman kodlayalım. Kızamık hastalığı ile ilgili ciddi çalışmalar yaptı. Bu hastalığı ilk keşfeden kişi diyebiliriz. Ve bildiğimiz bir isim İbn Sina. Bakın geometri, hukuk, tıp, fıkıh, doğa bilimleri birçok alanda çok ciddi çalışmaları var. Öyle ki bir kitabı, Tıp Kanunu isimli bir kitabı Avrupa'da uzun yıllar ders kitabı olarak okutuldu. Dikkat! İbn Sina'nın Tıp Kanunu isimli kitabı Avrupa'da ders kitabı olarak okutuldu. Geldik buraya. Robert Boyle. Şimdi buraya kadar simyacılar evet saygın kişilerdi. Fakat yine onların ölümsüzlük peşinde koşmaları ve bununla beraber her şeyi altına çevirmeye çalışmaları bilim dünyası tarafından tepki çekiyordu. Öyle ki bilim derneklerine kimyacılar kabul edilmiyordu. Ama ne zaman Robert Boyle bir kitap yazdı. Kitabın ismi Kuşkucu Kimyacı. Bu kitabın peşine artık kimyacılar bilim derneklerine kabul edilmeye başlandı. Robert Boyle'un gazlarda bir basınç hacim kanunu var. Bir de bunun ötesinde modern element tanımını yapmıştır. Bu bizim için arkadaşlar çok önemli bir bilgidir. Geldik Lavoisier. Robert Boyle'la beraber modern kimyanın kurucuları arasındadır. Neyi bulmuştu? Dikkat! Kütlenin Korunumu kanununu bulmuştur. Ve yanma olayının doğru tanımını yapmıştır. Hangi kuramı yıktı? Biraz ince bir bilgi. Filojistan. Ne demek filojistan? Yanma ile ilgili yanlış tanımlama. Bir maddeyi ölçüyorlar, tartıyorlar, yakıyorlar. Yaktıktan sonra yeniden tartıyorlar. Aradaki kütle farkının sebebini diyorlar ki bu bir filojistandır. Yani ateşin ruhudur şeklinde yorumluyorlar. Bunu Lavoisier yaptığı çalışmalarla yıkmıştır. Ve arkadaşlar iki önemli isimden daha bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi Berzelius. Berzelius ilk defa elementleri ne yaptı? Sembollerle gösterdi. Ve Van Helmont yaygın bir şekilde neyi kullandı? Teraziyi kullandı. O da arkadaşlar nicel kimyanın, dikkat, nicel kimyanın önünü açtı. Bununla ilgili arkadaşlar söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Simya konusunu mutlaka çalışalım. Yapmamız gereken şu: konuyu çalışın ve test çözün. Yapamadığınız sorulara bakın ama bu üniteyi lütfen boş geçmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.